Günaydın gelin hanım, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. O yaşlı adamla neden evlendi dersin Fatma Hanım? Söylesene.
Neden olacak, parası yüzünden. Hadi gidelim.
Usta, kim bu kadın?
Kaptanın getirdiği kadın.
Ateşi başına vurmuş bunun. Bu havada denize girilir mi hiç?
Dediğin gibi ateşi başına vurmuş.
Baksana şuna.
Tövbe tövbe. Adamın başını belaya sokar bu kadın.
Deniz kızı.
Afiyet olsun.
Kahvaltı etmiyor musun?
Yok, istemem.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızıp bağırmak yok.
Söyle bakayım.
Ben biraz dolaşıp hava almak istiyorum.
Buranın kadınları evlerinde oturur, pek ortalıkta dolaşmaz.
Ama ben buralı değilim. Hem üstüme kasabadan bir şeyler almak istiyorum.
Peki, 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 anladık. Çocuklar büyük teknenin yeni motorunu almaya gidecekler. Sen de onlarla gidersin.
Allah kahretsin, gene arıza yaptı.
Yeni motoru taksak da kurtulsak şundan.
Demir at bakalım, şunun nesi var.
Tamam.
Hadi bakayım, işinize bakın.
Çok sürer mi?
Bilmiyorum. Giyinsen iyi olacak.
Tu Allah kahretsin be.
Ne oldu?
Vallahi bir arıza var kaptan, çözemiyorum.
Bırak, bırak, sen beceremeyeceksin bu işi. Allah Allah! Ne oldu ki? Niye döndü bunlar? Ne oldu, motoru almadınız mı? Ne?
Arıza yaptı reis, anca tamir ettik. Gelemedik, motor tekledi.
Allah kahretsin! O bozuk, bu bozuk! Neyle balığı çekeceğiz?
Ben bu akşam malzemelikte bir güzel elden geçiririm.
Sabaha yetiştirir misin?
Tamam, merak etme, sabaha kadar bitiririm.
Aslanım benim, hadi işinize bakın. Gel.